Eğer bir kadını seviyorsan ona cennet bakışlım de. Güzelliğini anlatmak istiyorsan ay yüzlüm de. Çiçekleri kıskandıran yarim diye seslen. Onu gördüğün zaman hoş geldin gönlümün sultanı de. Vedalaşırken nefesini ve sesini özleyeceğim yarim. Her an aklımdasın mesajını ver. Üzüldüğü zaman yüzün bile yakışıyor ay parçama diye seslen. Aradan ne kadar zaman geçerse geçsin tomurcuk gibi kör düğüm gibi seviyorum seni de sürekli aşkını hissettir ve en güzel sözcükleri onun için sakla. Ruhum de, sevgi kelebeğim de, ömrüm de, güzel gözlü ceylanım de, sonsuz sevdam de, sözcüklerin anlatamadığı sevdam de. Kadın, Peygamber Efendimizin dediği gibi bize hayatı sevdiren en özel varlıktır. Unutmayın ki kadın, hayatın anlamı ama mutluluğun tamamıdır. Ne söylersen az, ne anlatsan onun için kafi gelmeyen imtiyazdır.